Bugün yine neler paylaşacağız Nihan?
Bugün dekoratif tamamen böyle evimizi, partilere, çocuklarımızı keyiflendirmek için süsleyeceğimiz ve toplar yapacağız.
Ya olay bir şey, çok <laughs> güzel. Şu önündekilere bakıyorum. Şu yazıdan, o yazıdan hiçbir şey görmüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Neler yapılmış, şu hale bakın. Ne kadar güzel olmuş.
Bunları böyle tavandan asabilirler, perdelere, çocukların yataklarının başına.
Aa,
Daha büyükleri var, onlar da doğum günlerinde, partilerde yapabilirler.
çok güzel. Peki bunlardan eskiden burada bulunmuyordu. Şimdi var mı?
Şimdi Eminönü'nde yani her modeli yuvarlak, işte deliklisi, böyle kalplisi, çiçek şeklinde ne ararsanız her şey var.
Eminönü'nde de var mı? Var. Ha, süper.
İnanmıyorum. Köpükçü mü bu arkadaşlar?
Yok, kırtasiyeler satıyor.
Ha, yani köpükçüden mi alıyoruz bunları diye bilemedim.
Evet. <laughs> Yok, hayır.
Yani bildiğimiz köpük, yuvarlak köpük.
Strafor top, evet.
Strafor mu? Strafor deniyor.
Strafor top diye geçiyor.
Strafor top diyoruz.
Biz bugün bunlardan süsleyeceğiz.
Nasıl süsleyeceğiz? Kolay mı?
Mesela
Bunlara silikon değmez.
değiyor, çok da güzel oldu. Bunların hepsini silikonla yapıştırdık.
Nasıl? Şunlara silikon değiyor mu?
Evet.
Eritmiyor mu?
Hayır, hiçbir şey olmuyor.
Aa, süpersin.
Evet. Hatta bir tane bugün kumaşla da kaplananını göstereceğim.
Süpersin. Çok harika. Hemen yapalım.
Şekilli delgeçler var şimdi çok güzel kırtasiyelerde. Onlarla da bir tane böyle yaptık.
Ha, o da çok güzel
Kağıt yaptın.
Kalın kağıtlarla kestik.
olmuş. Ha?
Beyaz toplu iğnelerle de ortalarından batırdık. Bunu hiç silikon kullanmadan.
Ha şöyle çıkartalım mesela bir tanesini.
Evet.
Şu şekilde.
Eskiden lastik toplara yapardık ya Derya Hanım böyle şeyler.
Evet evet, lastik toplar vardı, içi dolgulu.
Değil mi? Ha, pullara. Ha, evet.
Onun yalnız çok güzel yapanlar da vardır.
Hı hı.
Özellikle Anadolu'da çok yapılır, nazar değmesin diye de yapılıyor.
Evet. Evet.
Hani küçük boncuklar, pul boncuklar onların ortasına çok var bizde.
Hı, dükkanda bizim çok.
Ortasına iğneyi batırıp böyle tık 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 her tarafından besliyorsunuz.
Evet. Hı.
Bildiğimiz bir şey ama bunlar yeni ve güzel fikirler.
Evet.
Çok çok hoş oluyor.
Evet.
Mesela çocuğunuzun bir doğum gününde şöyle bir şey yapmak istemez misiniz? Ne kadar güzel.
Çok şık duruyor.
Ben de çok güzel fikirlerle geldim. Çok yeni fikirler, güzel şeyler, çok güzel kitaplar, dergiler aldım. İnternette biraz sıkıntımız vardı. Koyamadım bazı şeyleri. Her yerde çekmiyor falan. Hele deprem sonrası katiyen telefonlar kilit oldu.
Tamam, hemen kilitlendi.
Evet, ne yapıyorsun bize anlat.
Şimdi bir tanesini kumaşla kaplıyorum.
Kare bir kumaş kestin.
Sıkıca, evet. Yani kare de olabilir, yuvarlak. Bunlar benim daha önce kullandığım ve elimde parça kalmış kumaşlardı.
Tamam.
Hani özellikle bunun için kesmedim. İçine oturtabildim. Daha sonra bu ağız kısmını, kalan kumaşın ağız kısmını sürfile makasıyla keseceğim. Yani daha düzgün görünsün diye.
Sülfle makasını gösterelim. Şurada biliyorsunuz sülfle makası, ucu tırtıklı makas, atmasın kumaş diye kullandığımız makas.
Evet. Evet. Ayrıca bir tanesini şimdi küçük böyle süslü saksılar var. Bir tanesini ona yerleştireceğiz. Sanki saksıda çiçek, yani birine hediye de götürülebilir. Çok da şık bir görüntüsü oluyor.
Bunu böyle bağlayıp çiçek takabilirsiniz. İşte kurdeleler, danteller.
Ha, mesela şurasına böyle bir şey koyabilirsiniz.
Evet.
Ha, bunlar süs mesela tabakların içine koy.
Çok da şık olur.
Süper güzel.
Mesela
İnanılır gibi değil. Evet, şunu ne yapacağım?
ben buna kurdele geçirdim. Kalın uzun yorgan iğnesiyle beraber takıyorum. Ama mesela bunu içinden çıkarıp
Nasıl bir yorgan iğnesiyle takıyorsun anlamadım.
şununla,
Evet.
bu uzun olduğu için mesela bir tarafından öbür taraftan çıkması için.
Ha, bir yer buradan batıyor, öbür taraftan çıkıyor. Kurdeleyi taktın.
Evet. Çünkü içi çok sıkı, herhangi bir iğne geçmiyor.
Hmm.
Bunu da herhangi bir bölümünden saplıyorum. Bu böyle benim çiçeğim olacak. Bunu da şöyle yapacağız. Bu saksının içine aslında sizin daha önce de çiçek yerleştirdiğiniz oasisti, yanlış söylemiyorum
Evet.
Evet.
herhalde. Mesela onlardan olabilir mi? Ben hani aceleyle bulamadığım için mesela bunu koyacağım içine.
Evet.
Bunu da saplayacağım. Burayı böyle kurdeleyle sarıp fiyonk atacağım.
Ha, bak ne güzel oldu.
Burasına da bunlardan getirdim. Sanki o çiçekmiş gibi.
Bunlardan da burada var mı?
Var, kırtasiyelerde var.
Almanya'da markette, yani şeyde, büyük o alışveriş merkezi şeylerinde, hani mutfak bölümünde bunları da satıyor böyle bir şeyler yapabilmek için.
Hı?
Çok beğendim. Midyeler, midye kabukları, bir sürü şeyler.
Ne güzel.
Malzeme çok var.
Ay.
Çok güzel. Yalnız bu çok iyi bir fikir.
Yani hediye olarak da çok hoş olabilir.
Şimdi mesela hem hediye olarak götürebilirsiniz. Hem masa süslemesinde bunu
Evet.
Evet.
kullanabilirsiniz.
Mesela buna böyle bir fiyonk atabilirsiniz.
Düğünlerde, nişanlarda.
Düğünde, nişanda, sünnette hep iyi günlerimiz olsun
Çok güzel olur. Çok daha büyükleri de
Evet
inşallah.
var.
inşallah, inşallah.
Boy boy bir sürü şey ölçüde var.
Şunlar değil mi?
Ay, bu toplar, strafor toplar.
Ha, bunlar da bir yapı markette var.
Bunlar da evet.
Sen onu nereye koyacaksın Nihan, çok merak ettim.
İstediğiniz yer. Bunu da buna yapıştıracağım.
Kaba mı yapıştıracaksın?
Hayır, sapına yapıştıracağım. Şu şekilde duracak.
Aa, süper güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Bahçe için de çok güzel.
Bak bilmediğim bir şey öğrendim.
Evet.
Şu strapora biz belki bir cinsinden de değişiyor.
Hı?
Biz Sibel'le bir gün bir şey yapmaya kalktık. Böyle eridi bu straporlar.
Yalnız bence cinsinden. Burcu da mesela rakam falan kestiriyor, onları eritiyor. Bu onun da tek sıkıntısı o.
Bunlar çok sıkı.
Çok sıkı Sibel,
Çok değişik evet.
Çok hani
bak eline.
Hmm, özel.
bastırdığınızda içine geçen daha hafifleri de var ama ben sıkı olanlarını tercih ediyorum.
Hı hı.
Ha, ondan erimiyordu.
Mesela ben
Bakayım bir tane süreceğim
Evet.
Duru'ya, kızıma
Çünkü eritiyor.
bakayım şöyle. Bakın.
hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Kaldı silikon üstünde.
O çok güzelmiş.
Yani biz bunda sıkıntılanıyorduk Sibel'le.
Tavşan şeklinde olanlar var. Süslüyorsunuz bunlar. Acayip güzel görünüyor.
Hı, evet.
Ne var tavşan?
Tavşan şeklinde var. Mesela Duru'ya yapmıştım bunlardan.
Böyle pufuduk bir tavşan oluyor yapıştırdığınızda, işte parça kurdeleler, parça kumaşlar.
Yani şeyi bile eritiyordu. Yapıştırıcılar da eritiyordu.
Demek
Şimdi bunlarda hiç öyle
Ha, o
ki güzel
bir sorun yok.
güzelmiş.
yapmışlar Sibel.
Evet.
Ucuz mu bu malzeme, bu toplar?
Çok ucuz. Hakikaten çok ucuz.
Bunlardan istediğimizi yapabiliriz. Mesela şuraya silikon koydum. İkisini birbirine yapıştırıp bir tane de küçüğünü koyup altına
Kardan adam
Kardan adam alıp.
bir düz parça koy, kardan adam yap, bebek yap,
yapmıştık. Evet.
Evet.
Çok güzel oluyor.
yüzlerini boya. Boya tutuyor mu? Hani şu senin kalemlerle çizebiliyor muyuz üstüne?
Boya denedik. Çok fazla hani hoş bir görüntü, yani istediğim görüntü açıkçası alamadım. Yani tabii ki önce o kalemleri denedim muhakkak.
Su bazlı boyayı tutuyor ama fırçayla.
Yani çok benim çok hoşuma gitmedi
Hı?
Yani çok güzel güzel bir malzeme.
açıkçası. Evet. Bunlar çok keyifli.
İstediğimiz şu bonbon olayına da şuna da bayıldım. Bu da çok güzel. Yani şöyle yaptın bunu süsledin. Bak bir de natürel kurdele kullandı buraya yanına.
Evet.
O da çok şıklık verdi.
Çok hoş oldu.
Çok güzel. Bunu da bitmiş halini görürüz birazdan, kesersin.
Evet, bunlar çok keyifli. Evet. Hı hı.
Harika. Ya, çok güzel şeyler yapılabilir. Aklıma çok güzel fikirler geldi. Bununla yapılacak.
Evet.
Nurgün Tezcan. Size gelelim.
Merhabalar.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün ne yapıyoruz? Haydi Stüdyo konuğu gelmişti size. Böyle bir şal kullanmıştı, getirmişti. Siz çok beğenmiştiniz. Bunun adı Begonvil şal. Gülsevin de bunu yapmış Zonguldak'taki meşhur arkadaşımız.
Getir. Begonvil şalmış bunun adı. Tut Sibel. Vay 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 vay. Oo, kolay mı bunu yapmak?
Yani aslında kolay ama ya meşakkatli bir iş. Yani
Sayılı ama bu nasıl bir şey ya?
aklınız burada olacak.
Sibel.
Devamlı sayacaksınız.
Ama kolay hiçbir şey yok ki.
Devamlı kolay hiçbir şey yok. Kolay hiç.
Evet.
Yönetmenim İlknur'cum ellerine sağlık. Arkadaşlar teşekkür ederim. Çok güzel hazırlamışsınız. İnsan böyle bir şey oluyor. Begonvil şalı.
Hı hı.
Nereden başlıyoruz bu şala?
Begonvil şalı yakasından başlıyoruz. Gülsevin bana bunları hepsini hazırlamış, yollamış.
Gülsevin mi hazırladı?
Evet, Gülsevin Kılıçer hazırlamış.
Teşekkür ediyoruz.
Bana hepsini yollamış. Ben şimdi daha bir açık açık anlatmak için, yani oradakileri pek anlayamazlar diye şimdi tek tek ben de hazırladım. Bunu yapmamız için 4-5 tane zincir çekmemiz lazım başka bir renkle. Çektik ve beklettik onu, öyle kaldı. Buradan 3 tane ilmek çıkacağız. Şunu taktık. Esas şalı yapacağımız rengi. 3 tane ilmek çıkıyoruz bu zincirlerin içinden. Bir tane.
Başlama böyle mi oluyor?
Evet, başlama böyle.
Sayı da böyle.
Evet, 3 tane zincir çekip 3 ilmekle başlıyoruz. 2, 3. Çektik. Şu 3 ilmeğimizi şişe taktık.
Daha sonra burayı sökeceğiz. O ilmekler bize lazım olacak.
Heh.
3 taneyi ördük. Bunun gibi 88 diş öreceğiz Derya Hanım. Şöyle.
Yukarı doğru 88 diş gideceğiz.
88 diş.
Şurada da gösterelim.
Yani şu yaka.
Şu haroşo yaka kısmı, yani şöyle, evet arkadaşlar güzel.
Hı hı. Evet, yaka kısmı. Şöyle şu dişlerden 88 tane olduktan sonra,
Yani 88 tane uzun bir şerit örüyoruz.
evet uzun bir, evet aynen öyle.
Şurası buradan başlıyor. Biraz geniş yapabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle buradan başlıyor, gidiyor. 88 tane Nurgül'ün elindeki gibi ördük.
Buraya kadar geliyor.
Yani şeyi kuruyoruz.
Modeli buraya oturtacağız.
Heh, evet.
Eline öreceğiz şimdi bunu.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bunu ördük, bu bitti. 88'de elimizde 3 tane ilmek var. Şunu bırakıyoruz. Her bir dişten, şöyle 88 taneydi ya, her bir dişten birer tane ilmek çıkarıyoruz. Yani 88 tane ilmek çıkaracağız sıra sonuna kadar.
Olaymış yalnız.
88 tane böyle çıkardıktan sonra, ben şu an acele ediyorum.
Tamam.
Şuradaki 3 taneyi hani başka renkle yapmıştık ya, şu ipimizi çekiyoruz. Şu 3 taneyi de ipimize, şişimize takıyoruz. Yani şu anda şişimizde 3 tane başta.
91 olacak artı onunla. Hı hı.
88 arada çıkardık. 3 tane de sonda 94 ilmeğimiz olacak.
Bunu kim düşündüyse, bulduysa harika.
Evet.
Çünkü o şunu mı yapacak? Şurada bir şeylik mi?
Evet, o dönüşü yapacak. Yani şu dönecek de yani o üçler bu oradan dönecek, o da oradan aşağıya dönecek.
Dönüşü yapacak. Vay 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 vay.
Üçler.
Çok güzel.
Yani o da şuradan itibaren dönüyor. Buradan itibaren buraya geliyor da.
Hı.
Buradaki de buradan aşağıya iniyor. Yani şişimizde bu şalı yapmamız için 94 tane ilmeğimiz olması lazım.
Süper. Evet.
94 ilmeği aldıktan sonra bir sıra haroşa gidiyoruz.
Tamam.
Bir sıra haroşa gittik ve modeli oturtacağız şimdi. Başta 3 taneyi hep haroşa örüyoruz. Önden arkadan haroşa örüyoruz. Şimdi hemen modele başlıyoruz. Bunun içinde sıra sonuna kadar bu böyle, yani şu çiçeklere gelene kadar, yaprağa gelene kadar bu hep aynı olacak. Hiçbir zaman değişmeyecek.
Hı.
3 haroşa ördük, doladık, bir ilmek düz.
Evet, şimdi bir dakika.
Tekrar doladık. Bu sefer 2 ilmek düz. Tekrar doladık. Yani bu şeyde bir doluyoruz, bir düz, bir doluyoruz. İki düz, bir doluyoruz. 3 tane dolamamız var.
Yani ciddi bir artırım yapıyoruz.
Evet, 3 tane birden arttırıyoruz. Fakat arkada gelirken de birer tanelerini kapatıyoruz.
Kapatıyoruz ki şurada şu ajurlar oluyor, öyle mi?
Onu da göster. Evet, evet. Arada 3 tane düz örüyoruz. İlk kurulumumuz böyle. 3 tane düz örüyoruz ve şimdi kapatmayı yapacağım. Kapatmayı hep sağa doğru. Bu ilmeği örüyoruz, birinci ilmeği. Şişe alıyoruz. Kapatacağımız ilmeği şişten geçiriyoruz. Kapatma işlemimiz bu. Tekrar doluyoruz bu ikinci yolu yapmak için. Bu birinci yolu yaptık. Şimdi ikinci yola geldik. İkinci yolu yapmak için doladık. Tekrar bir düz. Tekrar doladık. İki düz.
Tekrar doladık. 3 düz bu seferde. Daha sonra bu üçler 4, 5, 6, 7 diye gidecek. Ta şuradaki delikler 30 tane olunca model başlamış olacak alttaki yapraklar.
Yani şunlar gidecek.
Evet.
Sonra bu yaprakları, yani degonfil yapraklarını yapacak.
Sonra o yaprak evet, grafiğimiz var. O grafiği takip ederek yapılacak o da. Yani onun için evet yayınlayacağım.
Bunu yayınlayacak mısın bu grafiğini? Bu arada Nurgün Tezcan başka bir Facebook sayfasına geçti.
Hepsini yayınlayacağım.
Herkes görebilecek değil mi? Doğru mu söylüyorum?
Evet, herkes görecek bundan sonra. Herkese açık.
Onun adı ne?
Nurgün Tezcan, pembe şallı bir resmim var. Gene programda çekilmiş. Profil resmim pembe. Şu an 5000 kişiyi geçti. Orada yazıyor zaten. Onu tıkladıkları zaman zaten arkadaş olarak
Bravo Nurgüncüğüm. Yalnız ciddi sıkı oturup çok iyi takip
Evet.
evet.
edilecek bir şal.
Evet.
Süper güzel olmuş.
Sonuna geldiğinde kapattık bu sefer. Doladık. Tabii dolamayı bu taraftan yapıyoruz. 3 haraşoyla bitiriyoruz. Bu dediğim gibi 30 tane, kalın iplikte 30 tane ama Angora'da yaparsak 60 tane ajur yapmak zorundayız. Bu da ciddi bir rakam. Yani şu an 500'e falan geliyorsunuz burada.
Peki şişimiz nasıl oluyor?
Yuvarlak şiş, bakın Derya, ben başladım, bir tane elimde var mesela.
Ha, bakın.
Bakın böyle oluyor.
Misinalı şişle bu ancak olur. Ben de onu söyleyecektim.
Misinalı 1.20. 80 var, 1.20 var.
Ben de hiç misinayı beceremiyorum, öremiyorum.
Misinadan misinaya değişiyor. Bu misinam çok güzelmiş. Bazı misina ilerlemiyor.
Bu Derya şöyle sıkıştırıp örüyor.
Ben koltuk altına
Ha tam.
Onun için.
koyuyorum ya.
Ben elde ördüğüm için bana çok rahat geldi bu sefer.
Hı?
Ben de çok sevmem ama.
Sen örebiliyor musun misinalıyla Sibel?
Örerim. Onu da annem usulü şöyle parmağıma dolayıp ben de örerim.
Aha,
İlk
Ama
evirmek oluyor.
öyle öğrenmiştim.
o zaten örgünün usulü annem usulüdür yani.
Evet. Evet.
Benim de annem koltuğunun altına koyardı, Allah rahmet eylesin.
Hı?
Şimdi arkaya geldiğimizde bunun arkada da bazı böyle ajurlu işlemlerde arkada bir işlem yapılmaz. Haroşayı geçersiniz önde tekrar.
Hı?
Bunun arkasında da bir işlem var. Şimdi 3 tane haroşayı öreceğiz. Öreceğiz ama en sonunda doladık, 3 haroşa yaptık ya. Bu 3. haroşayı doladığımız ilmekle alıyoruz. Kapatıyoruz. Bir tek bu başta oluyor. Başka hiçbir yerde olmuyor. Bir tek başta dolamayla <laughs> 3. ilmeği bir alıyoruz.
Bir alıyoruz. Sonra normal örüyor muyuz?
Sonra hayır, sonra gelirken kapattığımız ilmekler gene çift alıp onu bir daha kapatıyoruz.
Hı.
Tekrar gidiyoruz. Başka çoğaltma yok arkada. Bir tek kapama var. Çoğaltmalarımız önde bir tek. Şimdi geldik.
Yani sardığınla şeyi birlikte mi alıyorsun, onu anlayamadım.
Evet. Sardım, sağda kalıyor. Bakın 3 tane düz yapmıştım ya.
Evet aldın, tamam kaldı.
3 düz yaptım gelirken bir kapadım ya. Kapadığımla 3. düzü beraber alıyorum giderken.
Gördün mü? Ha.
Kapadığımla 3. düzü beraber aldım. Tekrar gidiyorum.
Sonuna kadar haroşa örüyorum. Önde bir kere daha göstereyim. Ondan sonra zaten bu dediğim gibi sıra sonuna kadar böyle.
Sonra begonvilleri yapmaya başlayacaksın.
Begonviller yapmaya. Onu artık grafiği takip edecekler. Her sırası değişik.
Gel şöyle gösterelim begonvili.
Evet, kapamaları var.
Şöyle bir, evet ben şuradan şöyle.
Sağa kapama, sola kapama. Ben onların hepsini tek tek yazdım burada nasıl kapatacaklarını.
Çok güzel ya. Olay güzel bir şal. Bundan yani herkes <laughs> çeyize koymalı.
Olmalı, evet.
Olmalı yani, yapabiliyorsanız hakikaten çok güzel bir şeymiş. Evladiyelik bir şey bu.
Evet.
Çocuklara kalacak bir şey.
Şimdi başa geldim. 3 haroşayı yaptım. Gene doluyorum. 3 haroşadan sonra. Tek bir tane düz yapıyorum. Gene doluyorum. Gene aynı şey. Hiçbir değişiklik yok bunda. Bu sefer 2 düz yapıyorum. Gene doluyorum. Burada 3 düzdü ya. Bakın 1, 2, 3 yaptım. Şimdi 4 oldu. Sonra 5 olacak öbür sırada. Sonra 6.
Kaydırıcı.
Evet, kaydıra kaydıra bu da çoğalması. Kapatmayı göstereyim. Kapatmada örüyorum ilmeği. Diğer şişe alıyorum. Bu sola kapatmalarda böyle yapıyorum. Yana doğru dönsün diye. Kaçırdım ilmeği ama. Bunu alıp üstüne atıyorum.
Yani bu çizgi geliyor değil mi şöyle?
Evet, şu çizgi. Şu çizgiyi yapmak için en son ilmeği örüyorsunuz.
Şurası.
Kapatacağınız ilmeği şişin üzerine atıyorsunuz.
Nurgün, bu çiçeğin şablonunu yayınla.
Hazır, hazır. Hepsi hazır.
Ece, fotoğraf bize de atsın, biz de koyalım. Gerçekten çok güzel bir şal.
Bakın yani böyle çiçek olduğu gibi oraya.
Mutlaka şurada şablon.
Hı.
Şimdi bu şablonu da bize bir anlat bakayım, neyine?
Anlatayım. Bu örgünün terimi şimdi şu, dili diyelim.
Tamam.
Şu yuvarlaklar hep dolamadır, arttırma ilmekleridir.
Tamam.
Bu çizgiler düz ilmeklerimizdir.
Hı hı.
Ters düz ilmek yapıyoruz. Bunlar çizgiler düzdür.
Evet.
Bu sağa doğru olanlar hep sağa doğru kapanır. Bu şimdi gösterdiğim kapamadır.
Evet.
Sağa doğru kapanır. Sola doğru gösterdiklerimde ikisini bu tarafa doğru alırsınız. Şöyle bu tarafa doğru kapatırsınız.
Evet, bu şablon okumayı da
Bu soladır.
Evet, evet.
öğrenmemiz lazım.
Evet.
Ben mesela çok iyi bilmiyorum. Birine sora sora gidebilirim. Evet.
Enine çizgiler haroşo. Ters ilmeklerdir enineler.
Heh.
Boyunalar düz ilmeklerdir. Yuvarlaklar dediğim gibi arttırma.
Ama çok güzel bir çizim. Gerçekten anlaşılıyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Nurgün.
Rica ederim.
Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Biz de yayın bitmeden Nurgün'e
Ben
Bunu böyle detay koyarsak bazısı
sorarız.
sayfamda tabii.
böyle bakarak da çıkarıyor çünkü. Hı hı.
Tabii canım.
Ben sayfamda hepsini böyle tek tek yakın çekimlerini, şunları hepsini
Tamam.
Bu arada Nurgün'le çok güzel bir ev ödevi vermiştim.
paylaşacağım.
<laughs> Bana örmüş. Var mı şeyinde onu bir göstereyim, resimden göstereyim ne yapacağız önümüzdeki günlerde.
Göstereyim.
Yünleri hazırlayın. Bence bu yaza damgasını vuracak bir proje. 3 ayrı kullanımlı Üç ayrı kullanımlı harika bir yazlık panço. Nurgün Tezcan hazırladı, getirdi. Şöyle röfle yapıyor biraz. Bakın bu pançoyu yapacağız. Yani mayo üstüne kullanabilirsiniz, tişörtle, etek gibi paroyo oluyor, şal oluyor, elbise oluyor. Süper güzel. Son Spring Summer 2014. <laughs> Ya o bu. Çok güzel. Nimet Hanım'a gönderdim mi ev ödevlerini?
Herkesin ev ödevi gitti.
Herkesin
Tabii
Geldi hazır.
gitti.
tabii.
Şimdi herkes
Hazır Nimet Hanım.
Biz de çalıştık ödevlerimize.
çalışıyor. Yeni bilgiler var, yeni modeller var. Yine ben ev ödevlerini kızlara dağıtacağım.
Evet.
Nurgün bunu harika örmüşsün. Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Orijinali pende dur. Haftaya bunu giyeceğim.
Nimet Hanım'la paslaştık biz, görüştük. Hazır ödeviniz. Ama gelemiyor diye herhalde ya da bilemiyorum. Hazır yani, sizi bekliyor.
Ha, ev ödevi hazır, ona da bayılacaksınız.
<laughs> Çok güzel.
O da çocukları ilgilendiren bir konu üzerine. Bu arada sen baksanıza şunların güzelliklerine, ne kadar güzel sufle makasıyla kes.
Çok hoş oldular ya.
Ay bu olay. Bunlardan yap, ortaya şöyle bir cam kabın
Evet.
Evet.
içinde pıt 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 koy.
Çok güzel duruyor. Evet.
Ay çok güzel. Ben hemen giderim bunlardan yapalım.
Alalım evet.
<laughs> Evet, bu arada bütün hediyelerimiz, yani bant yayınları sırasında olan bütün hediyelerimiz, şöyle gelirseniz bakın sayfalar liste liste. Bütün bu hediyeleri Ece herkese gönderdi. Bir tek Nadia'nın şeyleri mi gitmedi hala? Sanat kili. <laughs> Sanat killeri gitmedi. Onları bugün gönderiyor. Onlar da gelecek. Yani burada ne yapıyorsak hepsi kayıtlı, kuyutludur. Ececiğim hepsini gönderdi. Ellerine sağlık canım.